Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Lig Savaşı'nın 5. günündeyiz. Ben yine sizlere elimden geldikçe canlı saldırıları göstermeye çalışacağım. Fakat bugüne geçmeden önce hatta şunu da söyleyeyim sizlere, rakibimiz çok dengesiz geldi. Ben şimdi Belediye Binası 12 ve 14. sıradayım. Rakibin 11. sıradaki Belediye Binası 12 köyüne saldırmaya çalışacağım. 13 ile 13, 14 ile de 14 köyüne saldırmaya çalışacağım. Bunun haricinde dünkü savaşları bir izleyelim isterseniz. Dün gerçekten çok güzel savaşlarımız oldu. Özellikle şöyle bir bu saldırıyı bir izleyelim. Belediye Binası 13 hesabımla 14 bir köyü fullemeye çalıştım ve gerçekten çok güzel bir saldırı olduğunu düşünüyorum. Korucunun öfke özelliğini çok fazla kullandığımı söylemiştim. Sizlere bunu çok fazla önerebilirim. Çünkü öfkeli koruyucu çok güzel şekilde temizlik yapıyor ve gerçekten çok iyi bir şekilde yürüyüş yapabiliyor. Bunun haricinde iki elektroyu aynı yerden bıraktım. İki elektromuz çok güzel şekilde sol taraftan temizliğini yapıyor. Ayrıca oradaki gördüğünüz üzere 3 tane alan hasarı veren savunma binası vardı. Bunun bir tanesi düştü. Çoklu Cehennem Kulesi'ni saymıyorum tabii ki. Diğeri Büyücü Kulesi de o da düştü. Ve son olarak bir tane Çoklu Cehennem Kulesi kaldı. Ona da biraz hasar vermeyi başarıyoruz. Aynı zamanda koruyucumuzun da temizlik yaptığından emin olduktan sonra hemen ters taraftan kraliçeyi atıp biraz kraliçe yürütmeye başlıyorum. Daha sonra tüm yetileri, kralı, aynı zamanda süper okçuları temizlik yaptığım alanın ortasından bırakıyorum. Ordumuz şu an merkeze kadar güzel bir şekilde girmeyi başarıyor. Burada kralımızın özelliğini erken kullanmak zorunda kalıyorum. Çünkü önden gittiği için bayağı bir tanklamak zorunda kalıyor. Aynı zamanda koruyucumuzun özelliğini de çok iyi bir şekilde kullanıp tüm orduyu neredeyse merkezde korumayı başarabiliyorum. Bunun haricinde bana sorun çıkartabilecek çok bir bina kalmıyor zaten. Rakibin tekli Cehennem Kulesi'nden yarasaları, Büyücü Kulesi'nden de Kraliçe Şampiyonunu atıp ters taraftan orduyu gönderiyorum. Belediye binasının düşmesi için belediye binasının üstüne bir öfke büyüsü ve klan kaleminden çıkan sinsi goblinler sayesinde belediye binasını düşürmeyi başarabiliyorum. Ve son olarak arkadaşlar kahramanlarımızın ortalama iki tanesi hayatta, yetilerimiz hayatta, yarasalarımız hayatta. Klan kalemizden çıkan yetiler de rakibin birkaç tane binasına güzel şekilde hasar verebiliyorlar. Son olarak Kraliyet şampiyonluğuyla alabildiğim kadar bina almaya çalışıyorum ki zaten şöyle bir şey daha var. Yarasalarımız şuradaki büyücü kulesi yüzünden öldüler. Birkaç tanesini dondurma büyüsünü geç attığımdan dolayı. Ama yapacağımız bir şey yok. Rakibin kahramanları da düşük. Belediye binası 14'e bayağı bir erken geçmiş. Kraliyet şampiyonumuz ölmeden önce bana yapabilecek en büyük iyiliği yapıyor ve rakibin kraliçesini almayı başarıyor. Elimdeki yetiler sayesinde de rakibin geriye kalan 4-5 tane savunmasını da hızlı bir şekilde alıp köyü fullemeyi başarıyorum arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir iki yıldızı alalım.
Saldırıyı net bir şekilde izlemiş oluruz tamamen hızlı bir şekilde. Burada dev bombalar falan var ama hatta kasırga tuzağı da bize bayağı bir sorun çıkartmıştı sona doğru. Ama yapacağımız bir şey yok. Allah'tan kraliçemiz bir tık daha dayandı. Yoksa gerçekten <laughs> 3 yıldız gelmeyecekti buradan ve bence saldırı da güzel oldu. Yani çok beğendim ben saldırıyı. Bunun dışında şimdi isterseniz arkadaşlar belediye binası 12 saldırısına geçelim. Sizler de çok fazla bekletmek istemiyorum. Arkadaşlar ben saldırı yapmak için hesap değiştirdim. Şimdi buraya hepimizin bildiği süper okçu yarasa ordusunu kullanıp burayı fullemeye çalışacağım. Şuraya yani şu kara iksir sondasının olduğu tarafa 2 elektro ejderhayı bırakacağım. Şu atölyenin olduğu tarafa da koruyucuyu bırakacağım ve koruyucuyla biraz temizlik yapacağım. Temizlik güzel şekilde olduktan sonra tüm orduyu ortadan atacağım. Daha sonra rakibin merkezindeki 3 tane çoklu cehennem kulesini, belediye binasını, kahramanlarını, şuradaki büyücü kulelerini alabilirsem onları almaya çalışacağım. Bunun haricinde bana sorun çıkartabilecek çok bir şey kalmıyor. Sadece kartal topu kalıyor. Kartal topunun olduğu taraftan da yarasa büyülerini atabilirim. O da tamamen saldırının gidişatına bağlı bir şey. Orduyu son kez kontrol edelim. Şu an her şeyimiz hazır. Herhangi bir eksiğimiz gözükmüyor. O yüzden şöyle saldır diyorum. İnşallah bir aksilik olmadan buradan güzel şekilde 3 yıldız alabiliriz. Bakalım. Tamam. Şöyle biraz yakınlaştırayım sizlere. Sol tarafı iyi bir şekilde görebilirsiniz diye. Koruyucumu ilk olarak tek başına böyle biraz bakayım. Soldan bırakacağım. Şimdi bırakabilirim. Oradan bir temizlik yapsın. 2 elektroyu üst taraftan bırakacağım. Ona da bir bakalım. Tamam, şu an bırakabilirim. Bir tane güdümlü hava mayını kontrolü yapacağım. İki taraftan da. Ne olur ne olmaz diye. Birer tane balon bırakacağım. Koruyucumuz hasar aldıktan sonra koruyucu için şifacıları attım hemen arkasına. O da biraz oradan hayatta kalsın, ölmesin hemen. Yeteneğini kendi başına kullanmasın. Şu anlık her şey iyi gibi gidiyor. Süreden herhangi bir korkum yok. Zaten belediye binası tamamen iç içe, düzen iç içe. Çok dar bir düzen değil. Oradaki büyücü kulesinin almasını beklesem mi? Bir bakalım. Büyücü kulesini kaç saniyede alabilir? Muhtemelen 10 saniyede alır diye düşünüyorum. Henüz vurmaya başlamadı. Şimdi başladı. Büyücü kulesi düştükten sonra böyle orduyu üst tarafa çekmeyi düşünüyorum. Daha doğrusu koruyucuyu üst tarafa çekmeyi düşünüyorum. Hemen tüm orduyu oradan bırakacağım. Şöyle girişe bir öfke büyüsü atacağım. Bence duvarlar da güzel şekilde kırıldı burada. Duvar kırıcılarımız bayağı bir iş yaptı. Kralın özelliğini burada kullanıp biraz daha bekleyeceğim kral için. Şu an kullanabilirim ve koruyucunun özelliğini de az sonra kullanmayı planlıyorum. İkinci öfke büyüsünü belediye binasının üstüne doğru atacağım. Belediye binasının orada düşmesi gerekiyor çünkü. Şimdi tamamen ordumuzun ne yapacağını izlememiz gerekiyor. Yanlış oldu. Şöyle olursa güzel olur.
Saldırının gidişatına göre yarasaları atacağımı söylemiştim. Şu an sağ taraftan yarasaları bırakabiliriz. Dondurma büyüsünü rakibin büyücü kulelerine atmayı planlıyorum. Bir tanesini attım. Şu an diğerini de atmak zorundayım. Tamam. Son bir tane dondurma büyümüz kaldı. Onu da son büyücü kulesine sakladığımı düşünüyorum ama acaba atsam mı? Ya da atalım ya. Erken atacağım hatta. Çok da böyle geç kalmayalım. Süreden de sorun olmasın. Rakibin tüm savunma binaları düştü. Ordumuzun hemen hemen birçoğu hayatta, birçoğu derken yetilerimiz hayatta, şifacılarımızın birkaçı, yarasalarımızın hemen hemen hepsi hayatta. Koruyucumuz, kraliçemiz hayatta. Sadece kralı kaybettik. O da girişte bayağı bir tankladığı için. Normalde bu orduyla dev yerine yeti de alabilirsiniz. Ama ben genelde dev almayı daha çok tercih ediyorum. Rakibin cehennem kuleleri tekli ve çoklu olduğunda dev çok fazla işe yarıyor. Ben daha çok seviyorum o yüzden. Bunun haricinde isterseniz arkadaşlar bir sonraki saldırı için hesap değiştirip karşınıza geleyim. Arkadaşlar ben bir sonraki saldırı için hesap değiştirdim. Şimdi belediye binası 13 hesabımla buraya saldırmayı düşünüyorum. Hemen taktiği sizlere anlatayım. Şuraya bir elektro ejderha bırakacağım. Diğer elektroyu buradan bırakacağım ya da koruyucuyu buradan atarım. İki elektroyu buradan bırakırım. Çünkü buradan sağlam bir temizlik yapmam gerekiyor. Daha sonra temizlik yaptığım köşelerin veya kenarların ortasından saldırıya başlayacağım. Yani bomba kulesinin olduğu taraftan buradan dümdüz belediye binasına kadar gidebileceğimi düşünüyorum. Ve ayrıca şuradaki kaya saçarı, iki tane büyücü kulesini de almayı planlıyorum. Eğer bunu zaten yapabilirsem buradan çok rahat bir şekilde 3 yıldız alabilirim diye düşünüyorum. Yapamasam da muhtemelen 2 yıldızla buradan ayrılırız diye planlıyorum ama bakalım inşallah bir aksilik olmaz da buradan güzel şekilde 3 yıldız alıp çıkarız diye temenni ediyorum. Ordumuzu kontrol ediyorum şu an. Herhangi bir eksiğimiz gözükmüyor. Kahramanlarımız, her şeyimiz tam gibi duruyor. Şöyle son kez rakibi bir kontrol edeceğim. Şöyle bir bakalım rakibe. Şuradan bakıyorum zaten ama bir yandan da telefonla bakayım. Elektroyu buradan atsam şöyle temizler iki defa vuruşta. Şuraya bir balon bırakırım ama balon çok fazla iş yapamaz. Belki okçu kulesini alır. Daha sonra elektro bu tarafa döner, burayı temizler. Koruyucumuz buradaki duruma göre atacağım. Buraya kesin balon bırakmam gerekiyor. Burada güdümlü hava mayını mutlaka vardır diye düşünüyorum. Onun haricinde de yapacağımız herhangi bir şey yok diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım son kez. Tamam. Şöyle saldır diyeceğim. Buradan da yine sizlere saldırıyı izletmeye çalışayım. Şöyle. Şu an iyi gibi. Hatta biraz sol tarafa alalım. Temizliği daha iyi bir şekilde görebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu şekilde. Hemen ilk elektromu böyle biraz süremiz yeterli gibi sol taraftan attım. Sağdan da bir balon ve bir elektro bırakacağım şimdi. Tamam. Şimdi elektrolarımızın yapacağı temizliğe göre hareket etmem gerekiyor. Biraz bekleyeceğim.
Sol taraftaki elektromuz biraz erken öldü ama sağdaki elektromuz biraz daha temizlik yapacakmış gibi duruyor. O yüzden sol taraftaki binaları koruyucuyla almayı planlıyorum. Şu büyücü kulesi düşsün bana yeter. Tamam, çok iyi oldu. Şimdi tamamen koruyucumuzun yapacağı temizliği beklememiz gerekiyor. Süremiz idare eder. Muhtemelen oradaki top ve büyücü kulesi çok hızlı düşecektir. Öyle planlıyorum. İkisine de birer tane vursa ikisini de alır. Adamsın sen. Okçu kulesini falan da alırsan benim için yeterli olur. Bir tane şifacı bırakacağım koruyucu için. O şifacı öfkeli şekilde koruyucuyu fuller diye düşünüyorum. Artık daha fazla beklememize gerek yok. Tüm orduyu buradan atacağım. Şöyle tomruk fırlatıcı, duvar kırıcılar, süper okçuları şöyle bırakacağım. Şu an ordumuz güzel gidiyor. Şöyle girişe bir öfke büyüsünü bırakabiliriz. Rakibin binaları buradan hızlı bir şekilde düşecektir. İçerideki duvarın kırılması da bizim için çok iyi oldu. Kralımız mutlaka buradan içeriye dönmeli. Ve rakibin belediye binasını buradan hızlı bir şekilde almalıyız. Kraliçemiz zaten rakibin belediye binasına kilitlendiği için belediye binası hızlı bir şekilde düşüyor. İkinci öfke büyüsünü de merkeze bırakacağım. Kralın özelliğini de burada kullanabiliriz biraz bekleyip. Şu an göreceksiniz ordumuz güzel şekilde yürümeye devam ediyor. Hemen sol taraftan yarasa büyülerini atacağım. Rakibin kaya saçarını yarasalar hızlı bir şekilde alacaktır diye planlıyorum. Şu an gerçekten idare eder gibi gidiyor saldırılar. Şöyle biraz yukarıya alacağım. Oraya bir dondurma büyüsü atmam gerekiyor. Büyücü kulesine. Kraliyet şampiyonumuz sağ taraftan gidiyor. Rakibin kaya saçarına dondurma büyüsü atacağım. Zaten elimizde bir tane fazla dondurma büyüsü kaldı. Onu da rakibin kahramanlarına kullanabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü kraliyet şampiyonumuzun ölmemesi gerekiyor. Bunun haricinde de rakipte çok fazla bina kalmadı arkadaşlar. Size hemen şöyle göstereyim. Şöyle. Temizliğimiz güzel şekilde oluyor. Yarasalar muhtemelen rakibin kralını çok hızlı bir şekilde alacaktır. Ve ayrıca bizim muhtemelen kraliyet şampiyonumuz hasar bile almadan rakibin kahramanlar düşecektir. Çünkü yarasalar kahraman katili. Hani çok fazla vuruyorlar. Onu da sizlere söylemiş olayım. Bunun haricinde kraliyet şampiyonumuzun özelliğini kullanmamıza gerek var mı? Bir bakalım, gerek yokmuş. Ya da biz basalım ya, ne olur ne olmaz. Dediğim gibi rakibin muhtemelen klan kalesi dolu olsaydı da biz buradan güzel şekilde 3 yıldız alırdık. Hiç fark etmiyor. Sizlere şunu da söyleyeceğim. Kralımız falan kaydı, bakın şuradan duvarı kırmışlar. Sağ tarafa gitmişler. Ama dediğim gibi merkeze girebiliyorsanız bu orduyla her türlü 3 yıldız alabiliyorsunuz. Bunun haricinde size ekstra söylemek istediğim bir şey yok. Şimdi isterseniz belediye binası 14 saldırısına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar sıra geldi belediye binası 14 hesabımla yapacağım saldırıya. Rakibimiz belediye binası 14'e yeni geçilmiş gibi duruyor. Ama aslında yeni geçmemiş. Sadece belediye binasını 5 yıldız yapmayı bırakmış. Veya şu an yapıyordur bilemiyorum. Kendisi tüm ağır savunma binalarını basmış. Kaya saçar, cehennem kulesi, X yayı, kartal topu falan hepsi bitmiş. Aynı zamanda hava savunmalarını da bitirmiş.
Bunun haricinde saldırıyı hemen sizlere anlatayım. Ben buraya süper okçu yarasa ordusunu kullanmayı planlıyorum. Şuradaki okçu kulesine ve şuradaki altın deposuna birer tane elektro ejderha bırakacağım. Elektrolar şurayı ve şurayı temizleyecektir. Daha sonra koruyucuyla şuradan biraz temizlik yapacağım. Şu 4-5 binayı almayı planlıyorum. Bunlar alındıktan hemen sonra şuradaki boşluktan saldırıya başlayacağım. Rakibin kaya saçarını, kraliçesini, cehennem kulesini, merkezdeki cehennem kulesini, aynı zamanda belediye binasına kadar ilerleyebilirsem belediye binasını ve belediye binasının yanındaki çoklu cehennem kulesini almayı planlıyorum. Bunları aldıktan sonra yarasaları şöyle kartal topun olduğu taraftan atıp köyü fullemeyi düşünüyorum. İnşallah aklımdakini uygulayabilirim. Şimdi isterseniz hesap değiştirip karşınıza geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben hesap değiştirdim. Şu an her şeyim hazır gibi gözüküyor. Süper okçular, yetiler, elektro ejderhalar, yarasalar, öfkeler ve kahramanlarım hazır. Hemen şöyle saldır diyeceğim. İnşallah bir aksilik olmadan bu köyü fullleyebiliriz. Sizlere de saldırıyı şu şekilde izletmeye çalışayım. Şöyle olursa bence şu an tam temizliği ve orduyu güzel bir şekilde görebilirsiniz diye düşünüyorum. Hemen şöyle sol tarafa bir tane elektro. Size söylediğim sağ taraftaki altın deposuna bir elektro. Üst taraftan koruyucu. Koruyucu için bir tane şifacımız şimdilik yeterli olacaktır. Şöyle biraz yukarıya alalım. Ya da o şifacıyı bir ikileyeyim mi? İkileyelim ya. İki tane şifacı daha iyi olur. Tamam. Sol taraftan temizliğimiz iyi oldu bence. Aynı zamanda sağ taraftan da bir tık temizliğimiz iyi oldu. Şöyle biraz yakınlaştıralım şurayı. Koruyucumuz gelsin. Şu anlık süremiz yeterli gibi. Biraz da bekledikten sonra şu an tüm orduyu buradan atabiliriz. Kralı, kraliçeyi, balon, iki tane şifacıyı, 3 tane duvar kırıcıyı da buradan bırakacağım. Şöyle girişe biraz bekledikten sonra öfke büyüsünü atacağım. Koruyucumuzun, ya koruyucu gözünü seveyim düzgün yürüsen her şey 10 numara 5 yıldız olacak ama koruyucumuz maalesef satmayı her zaman tercih ediyor ya. Bakın sol taraf apaçık ama sağ tarafa gidiyor. Kralın özelliğini de bir kullanalım. BD binasını almak için ikinci öfke büyüsünü atmam gerekecek. Şöyle. BD binası düştükten sonra sağ taraftan saldırının devamına başlayacağım. Kraliyet şampiyonu oradan bırakıp yarasa büyülerini oradan göndermeye çalışacağım. Şu an kraliçemizin canı biraz azaldı. Kraliçenin özelliğini burada kullanmak zorundayım. Şuradaki iki tane alan hasarı veren binaya kesinlikle dondurma büyüsü atmam gerekiyor. Yoksa kaya saçarlar benim orduyu tekleyecek gibi duruyor. Bir dondurma büyüsünü daha attım oraya. Son dondurma büyüsünü de son cehennem kulesine atmaya çalışacağım.
Kraliyet şampiyon özelliğini de burada basacağım. Bir ihtimal 3 yıldız alabiliriz buradan diyecektim. Belki kraliyet şampiyonu sayesinde 3 yıldız gelir ama çok emin değilim. Bakalım göreceğiz. Aslında bir şey diyeyim mi? Kraliçemizin hayatta olması çok iyi. Kraliçemiz olmasaydı buradan 3 yıldız alamayabiliriz diyebilirdim ama bence şu anlık saldırı iyi gidiyor. Ve Cehennem Kulesi'nin çoklu olması da bir tık iyi oldu. Ama tekli olsaydı da zaten yarasalar onu alırdı. Çoklu olduğu için yarasalar öldü. Sorun değil. Bence güzel bir şekilde buradan 3 yıldız aldığımızı düşünüyorum. Tam emin değilim tabii ki, her şey olabilir. Bunun haricinde şunu da söyleyeceğim. Neden kahramanlarım buradan bu tarafa döndü ya? Bakın buradaki tüm duvarlar kırık değil miydi? Ben saldırı esnasında o heyecanla kaçırdım orayı ama tabii ki benim geri zekalım. Benim, senin ben... Neyse. Gerek yok. Boş verin. Allah'tan kraliyet şampiyonu gibi kafası çalışan bir kahramanımız var. Aksi halde gerçekten buradan 3 yıldız alamazdık. Bakın muhtemelen şu kırık duvarı kırmaya çalışacak kraliçemiz. Yapar o. O seviyor duvar kırmayı. Ben bunu bundan sonra inşaata göndereceğim. Çalışsın. Bu başka şekilde adam olmaz gibime geliyor. Şimdi arkadaşlar videoyu sonlandırmadan önce Belediye Binası 16 hesabımla yaptığım saldırının tekrarını bir izleyelim. Ondan sonra videoyu sonlandırabiliriz. Arkadaşlar Belediye Binası 16 saldırısının tekrarı için hesap değiştirdim. Şu anlık ligde 5'te 5 gidiyorum. Onu sizlere söyleyeyim. Ligden hemen sonra Bordo'nun videosunu sizlere çekmeyi planlıyorum. Gerçekten bana göre çok keyifli, çok zevkli ve çok güçlü bir ordu. Belediye Binası 16'da kullandığım bu ordu. Dün yaptığım saldırıyı sizlere bir izleteyim isterseniz. Dün rakip ikinciyi mi fullemiştim? Aynen. Bir bakalım. Tamam. Şimdi bakın. Ordumuz tabii ki ilk günden beri kullandığım. Efsane Ligi'nde 8'de 8 yaptım. Son 2-3 gündür 8'de 8 yapıyorum ama savunmadan da full yediğim için hani sürekli beni de fullledikleri için kupam bir şekilde yükselmiyor. Neyse onun hepsinin videosunu ligden sonra çekeceğim sizlere. Hem saldırı videosu gelecek hem düzen videoları gelecek. Bu tabii ki size bağlı. Videoları ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok video gelmeye devam edecek arkadaşlar. Şimdi bakın rakibimiz belediye binası 16'ya geçmiş. Hava savunmalarını basmış. Okçu kulelerini falan almış, geliştirmiş. Çift topu da aynı şekilde. Yani güzel bir 16 köyü var arkadaşımızdan. İlk sayıların bazılarını ve büyücü kulelerinin bazılarını da basmış. Kahramanlar da bitmiş kendisinin. Şimdi isterseniz saldırıya şöyle bir başlayalım. Bakın bu orduyu gerçekten çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şundan dolayı bunu söylüyorum. İlk olarak Zeppelin'i göndereceksiniz balonla beraber. Ben Zeppelin'i istediğim yere düşürdüğüme eminim zaten. Zeppelin istediğim yere düştükten hemen sonra oraya görmezlik büyüsü, iki tane klon büyüsü, öfke büyüsünü atıyorum ve arkasından görmezlik büyülerinin saniyesine göre büyüleri atmaya çalışıyorum. İlk amacım belediye binasını düşürmekti. Belediye binası düşüyor. Kaya saçar düşecek. Muhtemelen geliştirilmiş okçu kulesi, tekli cehennem kulesi, monolith ve birçok bina istediğim şekilde buradan düşüyor. Bunlar düştükten hemen sonra beni zorlayabilecek çok bir bina kalmıyor zaten. Rakibimizin klan kalesi kalıyor değil mi? Ve kartal topu aynı zamanda kaya saçar. Bunlar benim için çok önemli değil.
Çünkü orman binicisi bana göre oyunun şu anki birlikleri arasındaki en güçlü birliği arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bu birlikleri sürekli kullanın, kullanmaya çalışın, kullandırmaya çalışın. Herkese bu orduyu, bu birlikleri anlatın. Onu sizlere söyleyeyim. Rakibin kral kalesinden çıkan minyonlar kraliçeyi neredeyse alacaktı ama Allah'tan son anda kraliçenin özelliğini kullanmayı başardım. Hemen kendime sağ taraftan temizlik yapıp orduyu böyle ortadan gitsin diye atmaya başladım. Orman binicileri tüm duvarları kırarak, tüm savunma binalarının içinden geçerek çok rahat bir şekilde ilerlemeye başladılar. Göreceksiniz bakın hepsinin canı neredeyse %80 civarında ve canı gitmiyor. Rakip kraliçe vuruyor, geliştirilmiş çift top vuruyor. Aynı zamanda koruyucu, çoklu cehennem kulesi, kartal topu her şey vuruyor. Ama maalesef ki bu birlikler ölmüyor arkadaşlar. Bu birlikler aşırı derecede güçlü birlikler. Tekrardan onu sizlere söylemiş olayım. Merkeze girdikten sonra bir tık daha fazla canları gidiyor ama sonuçta her şeye rağmen ordumuzun hemen hemen hepsi burada hayatta. Rakibin kralı, kraliyet şampiyonu da burada muhtemelen hızlı bir şekilde düşecektir. Koruyucumuza X'e kilitleniyor. Keşke kilitlenmeseydi ama yapacağımız bir şey yok. Ölmüş mü koruyucumuz? Ölmemiş. Çok iyi. Rakibin kralı hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Sıfır etki. Bakın etkisiz eleman hatta. Kraliçemizin canı full oluyor burada. Kraliyet şampiyonumuz çok güzel şekilde yoluna devam ediyor. Özelliği kullanılmamış şekilde süper okçularımız, orman binicilerimiz ve 4 tane kahramanımızın 3'ü hayatta. Koruyucu da son saniyede ölüyor. Hiç önemli değil. Gördüğünüz üzere her türlü köyü ben bu orduyla fulllemeyi başarıyorum. Sizlere şunu da söyleyeceğim. Bu orduyu gerçekten çok rahat bir şekilde kullanabileceğinize inanıyorum ben. Zaten videosunu çektikten sonra muhtemelen çoğu arkadaşımız bu orduya dönecek. Bundan eminim. Artık ejderha, ejderha binicisi, tazı balon, hibrit saldırıların hepsi bana göre tarihi olacak. Bundan da çok eminim. Zaten emin olmasam bu kadar net bir şekilde konuşamam. Bunun haricinde arkadaşlar umarım çektiğim saldırı videoları, lig savaşları hoşunuza gitmiştir. Siz de bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.